Çünkü ben tekme attım, tuttu. Evet tuttu. Tamam, yere indirecek beni. Yere indirdi ve yukarıdan aşağı benim üstümde dans yapacaklar. Değil mi Eren? Eren? Evet. Eren bugün agresif. Mesafe var yani bir koruma mesafe. Nerede? Evet arkadaş gelmedi, buradan tak çıkarttım bir diyafragmaya. İyisin değil mi? Tamam arkadaş, sen ne istiyorsun? Arka arka yok. Bir zaman yani vurdu böyle gösteriyorlar. Arka gelecek olsa bıçak, silah arkadaşlar o gösteriyorlar, tamam bıçak çıkar. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Nariman Cesur. Ben Rusya MMA ve Pankration usta sporluğum var. Aynı zamanda 2019. yılda ben Dünya ve FFP organizasyon şampiyonu oldum ve hafif siklette kemer sahibi oldum. Antrenör olarak benim elimde dünya şampiyonları olan var, Asya şampiyonları olan var ve aynı zamanda devam ediyorum ben profesyonel sporcuları yetiştirmeye. Ve bu kanalımızda biz profesyonel dövüşçü için, amatör sporcu için program videoları ekleyeceğiz. İlk videomuzu ben başlamak istiyorum. Sokakta ben kendimi nasıl savunmam gerekiyor? Bir insana karşı olur ve iki insandan fazla olabilir. Ve ben ona göre şimdi size anlatmaya çalışacağım. Şimdi başlamadan önce ben elbette öğrencime rica edeceğim bana yardımcı olmaya. Hoş geldin Eren. Evet. Eren bugün agresif. Agresif arkadaşlardan biri. Yani hayatta asıl da öyle değil. Ama sataşmayın yani çok tehlikeli bir insan. <laughs> Şimdi arkadaşlar sokakta bir insana karşı yani bir agresif kendini götürüyor ve anlıyorum ki bana bir zarar vermesini istiyor. Birinci, her zaman neye önem vereceksiniz? Mesafe. Bir bana bir zarar veren insan ve görüyorum çok agresif, üstüme gelen de yani bir mesafe var. Yani bir koruma mesafe. Neredeki ben kendimi korumam gerekiyor. O mesafeyi kesmeye izin vermeyeceğim. Yani gelen de hani ellerimi kaldırarak üstüme gelen de yok. Normal üstüme gelen de ben elbette arkadaş mesafe tut, yaklaşma. Yani bir mesafe koruyacaksınız. Birinci, her zaman mesafe. Niye? Arkadaş yani yaklaşınca, yaklaştı ben görmüyorum, ellerini görmüyorum. Ne yapacak? Nereden neyi çıkaracak? Çok tehlikeli. Ondan dolayı birinci her zaman sokakta mesafe. İkincisi, mesafede konuşmanız. Hiçbir zaman panik yapman. Anlıyorum yani siz hayatınızda her gün bunu yaşamıyorsunuz.
Ama panike girmeyeceksiniz. Maksimum ilk kendinizi bir sakinleştirmeniz gerekiyor ve normal konuşacaksınız. Evet, mesafe kesen de arkadaş mesafe kesme. Ne istiyorsun? Yani bir daha böyle baskın ve arkadaşlar yani insana bakarak konuşmanız gerekiyor. Konuşmanız çok önemli. Eğer ben panike girsem bazen karşımdaki agresif insanları o daha bir baskı yaptırıyorlar. Yani baskı yapma istiyorlar. Tamam mı? Birincisi mesafe. İkincisi elbette konuşmanız. Ondan sonra benim duruşum. Ben hiçbir zaman rakibe yani sokakta bir olay olanda düz durmuyorum. Düz durunca bir tane maygiri.
This is Sparta!
Tamam arkadaşlar, böyle olmaz. Ben düz durmam. Ben her zaman yan durmaya çalışırım. Böyle duranda belki kroşeden saklamaz beni. Tamam, kroşe kesere gelir ama düz yumruktan veya düz tekmeden az olsa da yani ben dönerim. Yani az yana alarak kendimi korumuş olurum. Tamam mı? Yani aynı gene maygiri gelende evet ben az boşa veririm. Ondan dolayı çok önemli. Bacaklarım önceden yan durması gerekiyor. Yan duracaksınız. İkincisi ellerinizi kaldırın. Böyle olmaz. Böyle konuşulmaz. Tamam mı? Buradan ben ulaştıramam. Benim reaksiyonum o kadar belki iyi olmaz. Ve ben hala yani direkt guard almam. Guard aldık. <laughs> Arkadaşlar dedim ki aman direkt başlayalım.
Bu işte ters guardlar.
Belki o benden onu istiyordu. Gardı kaldırdım direkt gitti. Jab cross bitirir tam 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 bitirir beni. Ondan dolayı yok. Ben boş ellerimi kaldırıyorum ve burada gözkün önünde tutmaya çalışıyorum. Gözkün önünde tutarken arkadaşlar bir de onu bir kontrol edin. Yani her zaman bakın. Yani bakın diye anda ellerine biraz baskı yaparken aynı ellerine bakacağım. Yani nerededir? Aynı buradaysa tamam. Yani bana saldırma istiyor. Tamam <laughs> ama saldırma istiyor. Şimdi ellerini arkaya götürmüşse, bir şey çıkarma istiyorsa bu çok tehlikeli. Tamam mı? Tamam arkadaşlar, ne istiyorsun? İlk ne istiyorsun? Ne istiyor? Yani bir şey çıkaracak olsa bıçak, silah arkadaşlar o gösteriyorlar, tamam bıçak çıkarttı yani silah çıkarttı. Bıçağı yukarıdan vuruyorlar ya. Gösterir misin Eren? Vuran da böyle gösteriyorlar arkadaş, öyle de yok, böyle vurdu, ne yapacağız? Ondan dolayı bıçak, silah çıkardan da evet gördüm arkası gitti. Arkadaş ne istiyorsun sen, tamam. Telefon mu? Problem yok. Cüzdan mı? Problem yok. Dünya şampiyonası ise bıçağa, silaha karşı arkadaşlar dikkat olun. Elbette yani bir şeye uzanıyorsa elbette şanssız var ise daha insanlı bir yani neredeki fazla insandır oraya gitme, elbette oraya gitmeniz gerekiyor. Kendinizi korumak için. Ondan dolayı bu videolar oluyor. İşte yukarıdan aşağı bıçağı gösteriyor, tamam mı? Bir ve gittiniz dedelerin dedenin yanına, tamam mı? Birden yukarıda yani.
Arkadaşlar öyle olmuyor. Ya da Çin filmlerinde oluyor ya, böyle silahla atanda silahı böyle dişlerinden tutuyorlar, parmağından tutuyorlar. Yok, öyle olmaz. Tehlikeli. Yapamazsınız onu. Birincisi tekrar mesafe, konuşmam, tamam mı? Daha rahat konuşmam gerekiyor. İkinciden duruşum, az yan duracaksınız. Ve çok önemli de ellerimi kaldıracağım. Şimdi tamam, ben bunları size anlattım. Bir önemli nokta var. Bu çok önemlidir. Önemli nokta, ben az çok yumruk kullanmayı öğrenmem gerekiyor. Ben yumruk bilmiyorsam baskı yapar mısın Eren? Bunu yap. Ne oldu? Arkadaş bana kroşe bir <laughs> azer ben yani az çok yumruk tekme atmayı biliyorsa beni indirir. Ondan dolayı benden sorsaz erkek az bile yumruk çıkarmasını öğrenmesi gerekiyor ya. Ve bileceğim nereye vurma, çenesi olur, diyafragma hani geliyor evet, diyafragma olur ama kendimi korumak için. Ve direkt yani vuranda öyle bir yere vurun ki kendinizi korumak için. Neye vurabilirim? Çenesine vurabilirim. Diyafragmasına vurabilirim. Neredeki yani diyafragması hani geldi, evet arkadaş gelmedi, buradan tak çıkarttım diyafragmaya. İyisin değil mi? <laughs> Ondan dolayı arkadaşlar az çok yumruk çıkarmanız, yani nesil vurulur. İleriki zamanlarda elbette bu videodan sonra hazırlamaya çalışacağız video. Yani yumruk nasıl atılır, düz, kroşe, aparkat, tamam mı? Yumruk öğrenmeniz gerekiyor. Bayanlar elbette, bayanlar nasıl olsa da fizik olarak her zaman daha zayıf oluyor. Ve yumruk çıkaramasa da ilk ne yapacaksınız? Her zaman aynı gene mesafe içeri girmeyecek. Konuşanda burada ama bayan bağırabilir, bayandır. Tamam mı? Çünkü dikkati çekerler ve yardıma gelirler. Bu bayan için bile lazımdır. İkincisi durmanız. Ve bayan ne yapabilir? Elbette ben bayan nasıl vursa da karşında 100 kilo ise sen 50 kilo ise ne yapabilirsin? Bir şey yapamazsın. Gelince parmaklar göze ya kakırdakına böyle de vurabilirsiniz, <laughs> böyle de. Tamam diyelim ki çok tavlı insan boynu gözükmüyor, boynu ulaşamıyor. Ayak arasına tekme atabilirim yani. Attım tamam, orada artık Bruce Lee hareketleri bitti. Koşun insanların içine. Çünkü insanların içinde yani koruyan olur, sizin arkanızda duran olur. Tamam mı arkadaşlar? Bu noktalar çok önemlidir. Ve dediğim gibi siz yumruk atmayı bilmiyorsanız az olsa da onu bir öğrenin. Çünkü bu bazen insanlar böyle şeye gidiyor. Yani bir noktaya işte üstüme baskı yapıyor. Böyle Çin filmler tık etti adam düştü. <laughs> Öyle bu filmlerde oluyor.
Tamam mı? Öyle bir noktaları arayan açan sizi nakavt yapmış olur ve hastanede uyartmış olurlar ki haydi arkadaş kalk. Bu bir kişi. Tamam. Şimdi geçiyoruz iki kişiden fazla bana saldıranda. Aynı kurallar arkadaşlar. Aynı kurallar, mesafe, yaklaşmaya izin vermeyeceksiniz. Ondan sonra ben kendi gardıma dikkat olacağım. Az yan kalacağım. Aynen. Az yan kalacağım ve ellerimi kaldıracağım. İkinciden şimdi burada bir çok önemli nokta var. Burada artık iki kişiden fazlaysa kesin saldıracaklar. Bu biliyorsunuz bu köpek sistemi gibi. Biri saldırdı mı ikincisi de gelip ısıracak sizi. Ondan dolayı benim üstüme bir kişi gelende her zaman aynen nasıl olsa da artık geliyorsa ben vurmaya çalışacağım. Vurmaya çalışıp ve hiçbir zaman üstüme baskı yapan da ben arka arka gitmeyeceğim. Yok. Düşerim. İki kişiden fazla bana saldıranda ben her bir zaman yani vurdum ve yana yana yani üstüme baskı yapan da yana yani öyle de bir durmam gerekiyor ki yani bana saldıran arkasında kalması gerekiyor. O ikinci, üçüncü kişi yani öyle bir pozisyon alacağım ve gelende de ben her zaman yani yumruk atacağım. Aynen yumruk atarak kendimi koruyacağım. Yani kurallar aynı, mesafe, durmam, ellerim hazır, artık saldırıyorsa artık gardı da alacağım buradan vurmak için. Ve her zaman üstüme salgı yapan da bakın arka arka yok. Salgı yapan ben dönüyorum, dönüyorum ama öyle bir dönmeye çalışıyorum ki karşımdaki rakibin diğer arkadaşlar arkasında kalsın. Ve gene geri dönüyoruz önceki videoya. Boks. Yumruk atmayı bilmiyorsanız problem. Şimdi burada bir çok önemli nokta var. Ne için? Ben 2, 3, 4 insan bana saldırıyorsa burada ben sadece boks kullanabilirim. Bu en birinci bir kural. Bunu bir not alın bile. Çünkü bana 2, 3 insan saldıranda ben güreş kullanamam. Tekme kullanamam. Kullanamam diyen de ben düşünmem onları kullanmaya. Çünkü ben tekme attım, tuttu. Evet tuttu. Tamam, yere indirecek beni. Yere indirdi ve yukarıdan aşağı benim üstümde dans yapacaklar. Değil mi Eren?
The grass is greener on my side.
<laughs> Ondan dolayı arkadaşlar ben iki insandan fazla saldıran sadece boks kullanıyorum. Birebir tamam. Ben eğer biliyorsam güreşimi de kullanırım. Ama başka türlü yere geçmeye büyük problem. İki insandan fazla saldırıyorsa. Tamam mı? Bu çok önemli. İnşallah sokakta siz böyle olaylar yaşamazsınız. Ama benden sorsanız her zaman erkek hazır olması gerekiyor. Bayan da kendini koruma öğrenmesi gerekiyor. Çünkü Her şey olabilir. Arkadaşlar, videonun sonunda tekrardan anlatmak istiyorum. Yumruk atma öğrenmeniz kesin gerekiyor kendinizi korumak için. İleriki zamanda kesin eğitim videoları gelecek. Nasıl yumruk atmaya, tekme atmaya, kendinizi korumaya. Ondan dolayı videomuza beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı bekliyoruz sizden.